Herkese merhaba. İstanbul'un kalabalığından, koşuşturmasından birkaç günlüğüne kafamızı dinlemek için Kalkan'a gidiyoruz. Daha gelir gelmez büyüleyici atmosferiyle insanın içine işleyen bu Akdeniz kasabası bizi kendine aşık etmeyi başardı. Otelimize yerleştikten sonra kahvaltı için kızımla birlikte terasa çıkıyoruz. Bu güzel manzara eşliğinde klasik bir Türk kahvaltısı yaptık. Manzarayı size göstereceğim şimdi. Yani karşımızda masmavi bir deniz, havada sıcak ama hafif bir rüzgar da var. Böyle sessizlik ve huzur gerçekten İstanbul'dan sonra ihtiyacımız olan tek şeydi <laughs> diyebilirim. Bu manzaraya gerçekten doyum olmaz. Bu yüzden aşağıya inip hemen hazırlanıp deniz için yola çıkma zamanı. Otel seçimimize gelince ise böyle tatlı şirin bir Neruda isimli otelde konakladık. Otel çok temiz ve, e, güzeldi. Biz çok beğendik. Otelden hemen çıktıktan sonra iş bankalarının olduğu bir sokağa, bir caddeye çıkıyoruz. E, buradan minibüsler Kaş merkeze veya, e, tam tersi istikamete gitmek istediğiniz her yere sizi götürür. Biz halk plajına ineceğimiz için, e, herhangi bir minibüs, otobüs kullanmadık. Kalkan'ın meşhur dondurması da gerçekten efsane bir şey. Herkese öneriyorum. Hem serinletiyor hem de bu yaz havasına tam uyum sağlıyor. E, sokakları böyle yürürken her köşe ayrı bir tatlı detayla dolu. Bir yanda begonviller, bir yanda elinde dondurmasıyla dolaşan insanlar. Çok tatlı, çok, e, pozitif bir enerji alabileceğiniz bir, e, sokaklar. E, şimdi denize yaklaştık neredeyse. Az sonra size Kalkan'ın meşhur halk plajını göstereceğim.
Nereye?
Ve denize geldik. Karşımızda mavi ile yeşil karışımı bir şahane bir manzara var şu an. Ee, burada burası bir halk plajı bildiğiniz üzere. Ve şezlong şemsiye fiyatlarından bahsedeceğim size birazcık. Şezlong şemsiye fiyatları yüz elli lira. İki şezlong bir şemsiye alırsanız, e, dört yüz elli lira ödemiş oluyorsunuz. Bunun dışında şemsiyeler, e, saat altıya kadar kullanılabiliyor. altıdan sonra topluyorlar. E, ve şezlongla devam edebilirsiniz günün istediğiniz saatine kadar. Onun dışında acıktıysanız veya susadıysanız, e, plajın içerisinde kendi kafeteryası var. Oradan istediğiniz, e, ihtiyaçlarınızı alabilirsiniz.
Bizim tatilimiz toplamda altı gündü. Fakat ben altı günün hepsini videoya sığdırarak sizleri yormak istemedim. Bu yüzden iki ayrı video yaptım. Bir tanesinde Kaş plajları ve Kaş merkezle ilgili bir tatlı bir video hazırladım. Diğeri ise şu an izlediğiniz Kalkan Halk Plajı ve, e, deniz sonrasında böyle Kalkan sokaklarını akşama doğru, e, yürüyerek çektiğim çok güzel manzaralı, e, sokaklarını izleyeceksiniz.
Jessica, are we going back to the village?
Bu kız da video çekiyor. Vay. <laughs> Ve biz gün batımına doğru kendimizi tekrar Kalkan sokaklarına doğru attık. Sokaklar çok garip bir şekilde hem çok sakin hem çok canlı. Kimse elinde dondurmayla dolaşıyor, kimi sahile inmiş gün batımını izliyor. Herkes, e, Kalkan'ın tadını çıkarmaya çalışıyor. Bu arada biz de yürürken hafiften acıkmaya başladık. Az sonra, e, bir manzaralı bir mekan bulup hemen yemek yemeye başlamak istiyoruz. Çünkü çok acıktık. Ve buradaki fiyatlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Balık porsiyonları altı yüz elliden başlayarak, e, bin beş yüze kadar çıkıyor. Mezeler iki yüz üç yüz civarı. E, diyelim siz kebap, ciğer veya herhangi bir başka bir yemek yemek istiyorsunuz. E, bunlar da beş yüz ile bin arası değişiyor. Bu arada porsiyonları çok fazla, çok doyurucu. E, buna eminlikle size söyleyebilirim. Bu yüzden verdiğiniz parayı kuruşuna kadar hak ediyorlar. E, esnafları da çok tatlı, çok samimiydi. Onun dışında, e, tatlılar da oturduğunuz mekana göre değişiyor. Diyelim ki siz merkezin, me-, tam merkezde bir yerde oturmak istiyorsunuz. Fiyatlar üç yüzden başlayarak böyle sekiz yüz arası değişiyor. Daha uygun bir yer isterseniz merkezden birazcık daha, e, dış taraflarda yüz seksen ile üç yüz civarı çok güzel tatlılar, e, çayla tatlı, kahve ne isterseniz işte yiyip içebiliyorsunuz.
Burada bir minik vlogger var. Burada yürürken her köşede bir kafe, restoran çıkıyor karşımıza gördüğünüz gibi. Hepsi çok sevimli. Herkes de çok mutlu, çok güler yüzlü. Zaten buraya gelen herkes tatil modunda olduğu için sokaklar ve mekanlar da hep huzur dolu. Biz de böyle bir restoranda oturmaya karar verdik. Sini diye bir restoran. E, mezeleri, ikramları çok hoşumuza gitti, çok beğendik. Sonrasında kızımla bir oyun oynadık. Mekan sahibi tatlı bir ablamız vardı. Aileyi memnun etmek için elinden gelen her şeyi yaptı. Dondurma ikram etti. Çok eğlenceli bir gece geçirdik. Ondan sonra bir sonraki güne enerji toplamamız gerektiği için otelimize dönüp dinlenmeye karar verdik. Bir sonraki günün videosunu izlemek için kanalıma abone olup Kaş plajları ve Kaş merkezle ilgili olan videomuzu izleyebilirsiniz. Eminim siz de eğleneceksiniz bizim gibi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.